Hola! Bugün Kuzey İspanya'ya, Bask bölgesine gidiyoruz. Çok güzel balıklı bir sulu yemeği yapıyoruz. Kış için mükemmel bir tarif. Sebzeli ve somonlu Bask yahnisi marmitako de salmón. Hazır mısınız? Hadi bakalım, başlıyoruz. Malzemeler açıklamada var. Birincisi patates hazırlıyoruz. Soyuyoruz ve bıçakla büyük parçalar yapıyoruz, küp küp. Patates sudan kalsın. Ondan sonra soğan alıyoruz ve minik minik kesiyoruz. Şimdi sarımsak çok küçük ve çok dikkatli kesiyoruz. Sarımsaktan sonra pırasa küçük küçük kesiyoruz. Pırasamız hazır. Şimdi renkli biberler temizliyoruz. İki renk aldım, kırmızı ve yeşil. Küçük küçük kesiyoruz. Sebzeler hazır. Şimdi bir tencere zeytinyağı dokuyoruz ve sarımsak kızartıyoruz. Sarımsaktan sonra soğan dokuyoruz. Her şey çabuk karıştırıyoruz ve hemen pırasa dokuyoruz. Her şey karıştırıyoruz. İstediğiniz kadar tuz, ben 2 tane çay kaşığı döktüm. İstediğiniz kadar karabiber. Ve şimdi renkli biber dokuyorsunuz. Her şey karıştırıyoruz. Rendes domates dokuyoruz. Tekrar her şey karıştırıyoruz. Bir de biber salçası dokuyoruz ve karıştırıyoruz. Şimdi paprikayı koyduktan sonra hemen ateşten alıyorum çünkü paprika çok çabuk yanabilir. Patates dokuyoruz. Her şey karıştırıyoruz tekrar. Şimdi su dokuyoruz üstünü geçene kadar.
Her şey karıştırıyoruz ve pişiyoruz. Pişirmeden sonra şimdi somon koyuyorum. Başka tür balık da olur. Ben somon kılçıklarını ve derisini çıkardım ve küp küp kestim. Kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz ve somon yemeğin kendi sıcaklığı ile pişecek. 5-10 dakika içinde hazır. Bizim marmitako hazır. Çok güzel benziyor. Yumuşacık ve sulu somon. Deneme zamanı. Ekmek banıyorum. Bu çok önemli. Ve deniyorum. İnanılmaz güzel. Çok lezzet. Buen provecho. Afiyet olsun. Adios.